Sahte fotoğraflar. Ortalama bir insanın dünyanın küre olduğuna inanmasının ana nedenlerinden biri NASA ve diğer uzay ajansları tarafından sağlanan küresel dünya görselleri ve video görüntüleridir. Dünyanın bir küre olduğunu gösteren bu tür yüzlerce resim ve binlerce video internette ücretsiz olarak servis edilmektedir. Yine de çoğu insan onları asla şüpheci bir gözle incelemez. Oysa ki en eski videolardan en son canlı yayınlara kadar NASA ve diğer uzay ajanslarının sunduğu bu görüntüler dikkatli bir şekilde karşılaştırıldığında ve tutarsızlıklar için araştırıldığında yaptıkları Hollywood tarzı film hileleri ifşa olmaya devam ediyor. Küresel bir dünyayı gösteren her bir görüntü ve videonun bir şekilde manipüle edildiği ortaya çıkıyor. Örneğin tüm dünya videoları ufku eğmek için bir balık gözü lens kullanılarak elde edilir veya tamamen C G I teknolojisiyle oluşturulur. Sonraki açık örnek ise NASA'nın Galileo Uzay Teleskobu tarafından bir nokta üç milyon mil uzaklıktan bin dokuz yüz doksan yılında çekildiği iddia edilen dünyanın zaman atlamalı videosudur. Bu video yirmi beş saat boyunca kesilmeden uzayda dönen küre dünyayı gösteriyor ve tüm zaman boyunca şekil veya konum değiştirmeden hiçbir zaman dağılmadan aynı bulutları gösteriyor. Gerçekte ise birkaç dakika gökyüzündeki bulutları izlerseniz kaçınılmaz olarak üç şeyi gözlemleyeceksiniz. Birincisi, bulutların hepsi hareket edecek. İkincisi, bazıları yavaş yavaş şekil değiştirecek. Ve üçüncüsü, bazıları dağılacak ve tamamen kaybolacaktır. Ancak NASA'nın resmi dönen top dünya görüntülerinde tüm dünyanın bulut örtüsü yirmi beş saat boyunca hiç şekil değiştirmiyor, hareket etmiyor ki bu elbette imkansız ve sahtekarlığın bir kanıtı. Balık gözü lens sahtekarlığına güzel bir örnek de paraşütçü Felix Baumgartner'ın stratosfere çıkan bir balonla yüz yirmi sekiz bin fitlik rekor bir yükseklikten dünyaya geri atladığı ünlü iki bin on iki GoPro Red Bull atlamasıdır. Teknenin dışında bulunan ve Felix'e bağlanan yedi adet GoPro kamera tüm bu iniş ve çıkışları kaydetti. Zeki gözlemciler yer seviyesinden yirmi dört mil apex'e kadar ufkun önemli ölçüde kavisli olduğunu ve tüm yükseliş boyunca eşit kaldığını fark edeceklerdir.
Bunun nedeni eğrinin yapay olması ve GoPro kameraların standart sorunu olan balık gözü lensten kaynaklanmasıdır. Felix zirve irtifasına ulaştığında ve gemisinin kapağı açıldığında kendisinin tam arkasına monte edilmiş, balık gözü lense sahip olmayan normal bir iç kameradan gerçek dünyanın mevcut yüzlerce fotoğraf ve videosunda olduğu gibi yüz yirmi sekiz bin fit yükseklikteyken bile mükemmel düz ufuk çizgisini görebilirsiniz. NASA bunların gerçek fotoğraflar değil, kompozit görüntüler olduğunu kabul ediyor. Kompozitlerin uydulardan gönderilen verileri Photoshop'ta birleştirerek ve son oluşturma için renklendirerek yapıldığı iddia ediliyor. NASA'nın kıdemli program analisti ve baş veri görselleştiricisi Robert Simon bir röportajında Photoshop'lu olduklarını, çünkü öyle olmaları gerektiğini itiraf etti. Bu birleştirilen çalışmalar yan yana koyup karşılaştırıldığında ve sağduyulu bir gözle bakıldığında tutarsızlıklar bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Karaların ve okyanusların rengi, kıtaların büyüklüklerinin değişken olması ve genellikle bir kürenin yarısı için çok az kara kütlesi olması gibi unsurlar bunlardan en önemlileri. NASA'nın mavi mermer dünya görüntülerinden birkaçı açıkça kopyalanmış ve yerine yapıştırılmış tam bulut desenlerinin tekrar eden örneklerini içeriyor. Apollo misyonları sırasında aydan çekilen dünya görüntüleri üzerinde yapılan bilgisayar incelemelerinde de benzer fotoğraf hileleri kullanıldığı rahatlıkla görülebiliyor. Siyah arka plandan tonlar kaldırıldığında ve parlaklık artırıldığında temel bilgisayar programında kopyala yapıştır komutu kullanılarak küre bir dünyanın sonradan yerleştirildiğini ve oraya ait olmadığını görebiliyorsunuz. Bu da yine onların modifiye edilmiş, birleştirilerek oluşmuş görüntüler olduğunu kanıtlar. Üstelik NASA'nın paylaştığı dünya resimleri Rus, Çin ve diğer uzay ajanslarının resimleriyle karşılaştırıldığında belirgin ve çok önemli farklar ortaya çıkıyor. Bu da tüm fotoğrafların gerçek olmadığını, tamamıyla bilgisayar aracılığıyla yapıldığını kanıtlıyor. Emin olun, NASA ve diğer uzay ajansları eğer doğru olsaydı yaşadığımızı iddia ettikleri kürenin gerçek fotoğraflarını ve videolarını kesinlikle gösterebilir ve bizi çoktan susturabilirlerdi. Bu yüzden balık gözü sahtekarlıkları ve C G I karikatürlerinden başka bir şey üretemiyorlar. Saçma sapan, dünyadaki hiç kimsenin hiçbir işine yaramayacak uzay ve sözde bilim haberleriyle medyayı da kullanarak kendilerine biat etmiş aptallarla tüm insanların akıllarını meşgul etmeye devam ediyorlar. Çaresizce bu yalanı sürdürme çabaları sizce de yeryüzünün iddia edildiği gibi küre olmadığının güçlü bir kanıtı değil mi?